Atlas çocuklar bakın ben ne buldum. Sihirli portal. Alaras biliyor musun anneciğim? Evet Atlas bak eğer bu portalın içine atlarsanız kayboluyormuşsunuz. Atlas önce sen mi atlayacaksın? Hadi atla bakalım Atlas acaba Atlas kaybolacak mı? Alaras Atlas gerçekten kayboldu. Atlas nereye gitti acaba ya? Alaras dur. Olamaz ya. Alaras tatlas beni dinlemeden hemen sili portal atladılar. Ya ben nerede bulacağım bu çocukları? Of. Alaras Atlas nereye kayboldunuz acaba? Benim de sihirli portalın içine atlayıp onların yanına gitmem lazım. Hemen atlıyorum. Ah. Ya, burası neresi? Oh, Bana bir yere benziyor. Bakalım dur neresi? <laughs> hadi hadi. Bunu, biz nerede şu ee, ya ben... Çocuklar Alaraz Hii, Alaraz buradasın anneciğim niye beni dinlemeden Hemen portalın içine atlıyorsun Bak nereye geldik biz Aa, Alaraz burası neresi ya Nereye geldik biz Alaraz Atlas nerede Atlas da gelmişti Atlas yoksa kayboldu başka yerlere mi gitti Atlas Atlas, Atlas. Anneciğim Atlas Atlas diyorum Niye cevap vermiyorsun bana ya Hadi bakalım hadi kalkın kurtulalım buradan. Nereye gelmişiz biz ya? Alaras şurada ilerlerde yeşil yerler var anneciğim. Belki oradan çıkışı bulabiliriz. Bir oralara gidelim bakalım. Neresiymiş burası? Bak bak bak. Aa durun çocuğa. Ay sihirli portalı değilim alayım da. bakalım dur. Alaras atlas dur oğlum neyle oynuyorsun? Bak abin koşuyor gidiyor. Hadi atlas hadi. Alarası kaçırmamamız lazım. Ay bilmediğimiz yerde alarası kaybedersek ya ne olacak? Çabuk çabuk atla sen de koş. Duyuyor musun bu tun tun Ne tun tun sahur anneciğim ya tun tun sahur burada ne iş var? <laughs> Alaraz bak beni kandırıyorsan evet. sana çok kötü şeyler yaparım duydun mu beni? Evet. Alaraz tun tun sahur nerede anneciğim? Tuntun sor sen nereden buldun bizi ya? Hemen git yanımızdan git. Ay alaraz alaraz. Oğlum nerelere gidiyorsun? Bak sırf tuntun kendi vurma sen nerelere gidiyor. Alaraz alaraz tuntun peşimizden geliyor anneciğim. Hemen bir yolunu bulup bundan kurtulmamız lazım hemen. Ne yapsak hadi söyle hemen. Anne saraya çağır Sarı Sarı'yı mi çağırayım? Ay anneciğim saraya gelir mi ki şimdi? Sarıyım. Tamam anneciğim dur bakalım hemen Sarı'yı çağıralım. Ay baksana Tuntun Sahur da orada bekliyor. Lalaras umarım bizi... Ay lalaras, sopasını çıkardı bizi dövmeye başlıyor. Dur bakalım dur Tuntun Sahur sen şimdi görürsün gününü. Evet Tuntun Sahur senden kurtulmanın tek yolu bu Sarı. Şimdi yakaladım seni. Biz o sopayla vurmanın bedelini ödeteceğim sana hop aleras sonunda kurtulduk şu tuntus sahurdan hemen gel şuradan gidelim de kardeşini bulalım ya bu atlas nereye kayboldu daha biraz önce yanımızdaydı bak bak atlasa bak hemen oyuncakların içine gitmiş aleras ya hemen gitmemiz lazım anne olamaz ne oldu Alaras ne oldu anneciğim yatır ele alet olun yanımızda ne işi var Alaras? Of yoksa o da mı geldi ya? yok evet. Bu yoksa Tuntun savrumu takip etti. Bu yok nereden bulacaktı Ay, ki kendisi. Şey evet Tuntun sahrun arkadaş. Onu mu takip etti o zaman? Ay. Of ya laras. Of de peki şey. nerede anneciğim sesi geliyor kendisi yok nereye kayboldu Ay. bu? Burada işte. Şimdi görürsün. Tra Tral etral o. Dur bakalım dur anneciğim şu, şu sarı hemen şu tra tralet da kurtulalım. Bekle bakalım. Sakın bir yere gitme duydun mu beni? tra, tra, tra l'allero, la porco de, Dio de, e porco de, Allah, bak, bak, ero con il mio fottuto figlio merdardo de, a giocare. Ve tralelle tralo sarı sayesinde şimdi senden de kurtulacağız. Görürsün sen gününü. Eh, <laughs> bu tralelle tralo'dan da kurtulduk Alaraz. Alaraz burası çok tehlikeli bir yer anneciğim. Baksana tüm tüm sahur tralelle tralo çıktı. Gör ki daha neler çıkacak karşımıza. Hemen atlası bulalım. Sihirli portalı atlayıp Anna, geri dönelim. Nerede anneciğim nerede dur. Anne atlası boş ver bunu sesler duyuyorum. Anneciğim yine mi? Ne sesi geliyor? Bu bu pır Pırpır patarin mi? Ay çıldıracağım ya. Pırpır pır patarin de mi gelmiş buralara? Anne, nerede peki o? Anneciğim nerede peki bu pırpır patarinden? orada mı? Gel hadi gel hemen gel bakalım gel. Pırpır <laughs> pır patarin eksikti bir ya. Anne, bu of bu ya. De pırpır pır patarinden şey nasıl kurtulacağız şimdi? Gel bakalım gel hele rast gel. Ee, nerede anneciğim burada yok. Aa bu yeşilliklerin yanında mı acaba? Anne, dur bakalım dur. Bu... Ah, Pırpır patari yeşil hemen çıktın karşımıza. Ya pır, pır patari sen niye geldin yanımıza ya? Of biz türlü kurtulamıyoruz sizden. Nereye gitsek karşımıza çıkıyorsunuz ya. Ay konuşuyor da anneciğim konuşuyor. Öyle durmuş bana bakıyor. Ay pır, pır patari geç önümüzden geç. Ay geç şimdi sana tutmamalı çek Sarı. çare. Sare sayın teşim senden laf edeceğim. Bekle bakalım sen burada. Çır Tü çır patari. Zaten de konuşun yoktu. Boş boş bakıyorsun bana niye geldiğini de anlamıyorum senin. Hadi bakalım hemen git buradan git git karşımıza. Önümüzü kesin bir daha bizim. Ali oh pır pır patarinden de kurtulduk anneciğim. O yeşili seviyor ya bizim de parka geldiğimizi duymuştur ben kesin de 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 o yüzden. Hemen peşimize takılmıştır. Hadi gel bakalım gel şu atlası bulmaya devam edelim. Ay nerede bu atlas nerede ya? bir ses veriyor. Ay anneciğim bu sefer ne sesi geliyor ya? Ben de ne ne dedim ben de ne ne Mümeciğim o ne ya? Portakal adam. mı? Ay yoksa bu Odin oh, Odun o din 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 mi? Alo ya. Evet çok klas. Ay ya. O din din çok güçlü. Bu ne yapacak çok ki? Çok güçlü havaya atalım. <laughs> Anneciğim öyle şeyler söyleme ya. Gerçekten öyle yapar şey mı Alo Anneciğim beni havaya atarsa siz ne olacaksınız? Alaraz. Yok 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 yok. Alaraz hemen hemen. Anne. O din, din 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 neyse. Hadi bulalım hemen kurtulalım ona sakın çabuk <laughs> karşımıza çıkmadan hemen arkadan takip edelim de onu yok edelim hadi hadi çabuk çabuk anneciğim çabuk Ay, nerede bu nerede? Ali arkası dönük mü? Ana arkası dönük bunu yakalamayız dönük değilse. Yakala dönük değilse anneciğim o zaman sessiz olalım. Eğer sessiz olmazsak bizim ona gücümüz yetmez sessiz sessiz hareket edip hemen onu yakalamamız lazımdır. Anneciğim o din din din. Ay, inanmıyorum karşımıza çıktı. Alaraz çok sinirli bakıyor ya. Ne yapsak Alaraz ne yapsak? Ay geliyor Alaraz geliyor üstüm üstüme geliyor. Anneciğim hemen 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 sarı el sarı el çabuk. Ay gelme gelme gelme. Ay o din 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 nasıl kurtulacağız ben gelme ya gel. Anneciğim bu benim yanıma yaklaştıkça devleşiyor. Dur bakalım dur. Ay umarım sarı gücü sana gücü yeter de seni de yok eder. Ay çok sinirli bakıyor. Sonunda şu Odin dindinden de kurtulduk Alaraz. Ay Alaraz Odin dindin çok güçlü ya. Çok korktum anneciğim bir şey olacak zannettim. Üstüm üstüme geliyor bir de. Hemen şu atlası bulup buradan gitmemiz ne lazım. Neyse, neyse. Ay anneciğim söyle şeyler söyleme. Ana yanına fırlattım. Anneciğim sonuçta kurtulduk. Sarı el sayesinde kurtulduk. Aleras hemen atlası bulup buradan gitmemiz lazım. Bak Anne burası çok tehlikeli anneciğim, diyorum. Anneciğim, ben dinledim. Ne dedi anneciğim? Sizi seviyorum dedi. <gülüyor> <gülüyor> Aleras ben burada ne dertteyim? Sen ne derttesin anneciğim? Sen her şey hala oyun peşindesin. Hadi bakalım hadi şu atlası bulmamız lazım. Hemen hadi. Ya nerede bu Atlas nerede ya? Atlas, Atlas. Atlas. <laughs> Atlas buldum seni. Atlas, gel çabuk gel anneciğim, gel hemen gideceğiz buradan. Gel Atlas gel. Ay Atlas kaçıyor. Parkı gördü gelmek istemiyor bak Atlas bak. Ya Atlas sen oyun peşindesin ya. Atlas gel çabuk Atlas. Atlas'ı nasıl yakalayacağız? Aleras koş. Atlas gel gel. Aa Atlas yine gitti. <laughs> Olamaz bombardı. Dur bakalım dur şu sarı faydası olacak mı acaba? Dur bakalım Bombardino. Şimdi yakalayacağım seni. Hop. Aa. Bombardino kaçtı. Aloroz faydası olmadı. Bombardiro Ay, krokodilo. Un fotuto alligatore volante che vola e bombarda adem, i bambini adem, a Gaza in Palestina. Arıyoruz, non crede in her Allah her e ama le bombe. Çocuklar, porta. Hemen, hemen önce sen atla sihirli portuna ama çok dikkatli ol. Şimdi sıra sende. Çok dikkatli olman lazım. Hadi bakalım. Alar asla atlas gitti. Şimdi sıra bende. Benim atlamam lazım. Kurtuldum kurtuldum. Ben evim, evim, yaşadığım yerde, yaşadığım yaşadığım yerde. Nerede? Da! kurtulduk oradan ya. Ay Aras bir an olsun hiç kurtulamayacağız zannettim. Çok korktum ama kurtulduk. Bakana bakın bir daha sakın bu sihirli portalı atlamak yok. Hemen bu sihirli portalı alıp çöpe atacağım. Ay bir daha sakın çıkmasın bu sihirli portal karşımıza. Ay, çok tehlikeli bu sihirli portal.